Şakran cezaevi önünden seslendiler, Seda ve Sibel'e özgürlük. İradesinin gasp edilmesine karşı çıkan Van halkıyla dayanışmak için İzmir'de düzenlenen eyleme katılan, işkenceyle gözaltına alınan ve tutuklanan Sedanur Uğur ve Sibel Örkmez'in Aliağa'da bulunan Şakran Hapishanesi'nde maruz kaldığı işkenceye ilişkin hapishane önünde açıklama yapıldı. Sık sık, Seda ve Sibel'e özgürlük, Şakran cezaevinde işkence var, devrimci tutsaklar onurumuzdur sloganlarının atıldığı eylemde üzerinde Uğur ve Örkmez'in fotoğraflarının yer aldığı, Şakran'da işkence var, pankartı açıldı.
Uğur ve Örkmez'in ailesi ve Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi milletvekilleri Perihan Koca ve Burcugül Çubuk'un katılımıyla gerçekleşen eylemde ilk sözü Koca aldı. 2 Nisan'da Uğur ve Örkmez'in Van halkıyla dayanıştıkları için tutsak edildiklerini hatırlatan Koca, 37 gündür Şakran hapishanesinde türlü işkence yöntemleri ve siyasi talimatla siyasi rehineler olarak tutulduklarını belirtti. Arkadaşlarımızın bu cezaevinde can güvenliği yok, diyen Koca, hapishaneyle, Adalet Bakanlığı'yla defalarca görüşmeye çalıştıklarını ancak muhatap bulamadıklarını dile getirdi. Koca, Uğur ve Örkmez'in mesajlarını da okudu. Ardından milletvekili Burcugül Çubuk söz aldı. Çubuk, Seda ve Sibel'in yalnız olduğunu hissettirmeye çalışan idareye sesleniyoruz. Gördük bugün ne yalnız hissediyorlar, ne de yanlış, ne de korkmuşlar. Seda ve Sibel'in iradesine işkenceciler yenilecektir, dedi.
Sevgili dostlar, yoldaşlar, mücadele arkadaşlarımız, bugün Şakran cezaevi önündeyiz. Van halkının iradesine sahip çıktığı için tutuklanan yoldaşlarımız Seda ve Sibel için buradayız. Yoldaşlarımıza sistematik baskılarla bulunan cezaevi idaresine karşı sesimizi yükseltmek için buradayız. Seda'nın okul arkadaşları, özgürlükçü gençlikten, doğanın çocuklarından yoldaşları olarak buradayız. Seda'nın yoksul semtlerde çocuklarla yürüttüğü çalışmalara biriken neşeyi heybemize alarak geldik. Akbelen'den Antakya'ya, sokak sokak, orman orman, savunduğu doğanın yeşiline sahip çıkarak geldik. Bugün Sibel'in kız kardeşleri, ailesi, yoldaşları olarak buradayız. Narlıdere'den Antakya'ya, ilmek ilmek ördüğü kadın dayanışmasının özgürlük isyanıyla buradayız. Kapitalizmin yerle bir ettiği, ölüm ve zulüm düzenine dönüşmüş kentlerden insanca bir yaşamı, halkların iradesini, demokratik cumhuriyeti ve sosyalizmi savunanlar olarak buradayız.
Evet, bugün İzmir Şakran Kapalı Kadın Cezaevi önünde, aslında bir suç mahallinin önünde size bu açıklamayı yapmak zorunda kaldık. Geçtiğimiz gün ben Tarsus Cezaevi önünde cezaevlerinde işkence var diye seslenmiştim. Bugün de ne yazık ki bir başka cezaevinin önünde Şakran cezaevinde işkence var diye seslenmek zorunda kalıyoruz. Çünkü ne yazık ki ülkemizde cezaevleri tecrit politikaları dolayısıyla İşkence evlerine dönüşmüş durumda. Ölüm evlerine dönüşmüş durumda. 2 Nisan'da Sedanur Uğur ve Sibel Örkmez arkadaşlarımız Van halkının irade gaspına karşı durdukları için ülkenin dört bir yanında eylem yapan yurttaşlarımız gibi İzmir'de de Van halkıyla dayanışmak için eylem yaptılar. En temel anayasal haklarını kullandılar, protesto yapma haklarını kullandılar ve gaspa karşı, yalana dolana hırsızlığa karşı Van halkıyla dayanıştılar ve haksız bir şekilde, hukuksuz bir şekilde işkenceyle gözaltına alındılar. Ve 37 gündür burada türlü işkence yöntemleriyle siyasi talimatla, özellikle altını çizmek istiyorum. Herhangi bir hukuk gerekçesiyle değil, herhangi bir suç gerekçesiyle değil, siyasi talimatla siyasi rehineler olarak 37 gündür bu cezaevinde, bu işkence evinde, bu ölüm evlerinde, bu suç mahallinde tutulmaya devam ediyorlar. Arkadaşlarımızın bugün geldiğimiz aşamada ne yazık ki bu cezaevinde can güvenlikleri yok. Cezaevi yönetimiyle defalarca görüşmeler yapmaya çalıştık. Adalet Bakanlığı'yla hala görüşmelerimiz sürüyor. Ancak adalete kapı duvar olan bu organlar işlemiyor. Gerçekten adalet söz konusu olduğunda, hak hukuk söz konusu olduğunda dilsize dönüşüyorlar, kapı duvar oluyorlar. Arkadaşlarımız ölümle burun buruna yaşamak zorunda kalıyorlar. Şimdiye kadar bu 37 gün içerisinde arkadaşlarımız tecavüzle tehdit edildi. Bu 37 gün içerisinde arkadaşlarımız ölümle tehdit edildi. Siyasi koğuşta kalma taleplerine rağmen, buna ilişkin mecliste söz söylememize rağmen, buna ilişkin bakanlığa dair görüşmeler yapmamıza rağmen siyasi koğuşa alınmadılar. Adli koğuşta rehin tutulmaya devam ediyorlar ve bu kışkırtmalar, provokasyonlar neredeyse sonuç verecekti ve arkadaşlarımız 30 adli tutuklunun olduğu, uyuşturucu satıcılarının, mafyalarının, çetelerin olduğu, gaspçıların, cinayet zanlılarının olduğu adli koğuşta ölümle tehdit edildiler ve şiddete maruz kaldılar. Geçtiğimiz hafta 30 tutuklunun şiddetine maruz kaldılar. Bir kadın arkadaşımızın saçları koparıldı. Yaşananları siz düşünün. Ne yazık ki bugün şiddet, tehdit, ölüm gerçekten cezaevlerinde normalleştirilmiş durumda.
Ortada bir suçlu var, evet. Bizim arkadaşlarımız hak hukuk diyerek suçsuz yere bugün içeride rehin tutuluyorlar. Ama suçlular var. Suçlular adalete, hakka, hukuka uymayan bakanlığın kendisidir. Suçlular cezaevi idaresinin kendisidir. Onların talimatıyla bu işkence yöntemi her gün sistematik olarak devam ettiriliyor. Ancak arkadaşlarımız haklılıklarından, meşruluklarından aldıkları güçle çok iyiler, moralliler, Van halkına selamlarını getirdiler. Hak diyen, hukuk diyen, özgürlükte, barışta, adalette ısrar eden tüm dostlara, tüm mücadele arkadaşlarına mücadele selamlarını getirdiler. Buradan bir kez daha onlara selam olsun.
Seda ve Sibel'in siyasi mahpus olduğunu kabul etmeyen bir idareyle karşı karşıyayız. Bunu daha önce Dilan Karakoç'ta yaşamıştık. Bütün tehditlere rağmen siyasi insanları, siyasi tutsakları adliyeler içerisinde tutarak işkencenin kendisini adliyelere uygulatarak iradelerini çözmek istiyorlar. Fakat bunu başaramayacaklar. Soruşturma dosyaları değildir bizim siyasi kimliklerimizi belirleyen, bizim yaşamlarımızdır. Seda ve Sibel siyasi insanlardır. Siyasi bilinçleri vardır. Bütün yaşamlarını siyasi bilinçlerine göre yaşarlar. İlk defa sokağa çıkmıyorlardı. Bundan sonra da hep sokakta olmaya devam edecekler. Bu hapishaneden çıkacaklar. Bu hukuksuz, bu gayrimeşru tutuklamaların da hesabını Seda ve Sibel'le birlikte sokakta soracağız. Seda ve Sibel'in adını anmak da onurdur, yoldaşları olmak da onurdur. Bize mücadelenin gücünü gösterdikleri için teşekkürler. Hapishanede yalnız olduğunu düşündürmek isteyen idareye tekrarlıyoruz. Gördük bugün ne yalnız hissediyorlar, ne yanlış hissediyorlar, ne de korkmamışlar. Seda ve Sibel'in iradesine işkenceciler yenilecektir. Teşekkürler.
Yaşasın devrimci dayanışma!